Oo selam Dünür ya, ne oldu Rukiye? Ferhat Figan beni aradı ya.
Aman efendim, birbirlerine girdiler.
Yok canım Necla'cığım abartma. Ee, ufak bir şey olur böyle şey.
Ya gelin biz de içeride konuşalım hadi.
E, tamam girelim.
Tamam.
Baba.
Ne oldu oğlum?
Önemli bir şey yok baba. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ergun! Ne yapıyorsun ya?
Kötü, kötü be ya abi ya, kötü be ya.
Ha, kötü mü?
Ha.
Şey, ne yapıyorsun? Birinden mi saklanıyor, ne yapıyorsun?
Ha, yo, hayır, yo, hayır, hayır.
Var. Öyle şey gördüm. Ha, yoksa sen o Almanya'dan gelen o belediyeci bir kadın var. Ondan mı saklanıyor böyle?
Ha, ha, evet abi. Evet, evet.
Aa, neden?
Ee, şimdi ben Almanya'dan dönerken ee, su, su borcum vardı benim. Onu ödemeden kaçtım ben. Nürnberg Belediyesi peşimde de abi.
Allah mı?
Ha.
Çok mu borcun orada bakayım?
Abi kurban olayım, derdim bana yetiyor. Ne olursun Sami abi ya.
Tamam anladım anladım. Tamam anlamadım. Ama anlarım. Şey yaparım. Ya da tamam boş ver.
O gün Gülden'le evliliğimizin ilk ciddi tartışmasını yaşamıştık. Babam bizi karşısına aldı. Bütün aile onun ne söyleyeceğine kilitlenmiştik. O ise sadece susmuştu. Kimse o sessizliği bozacak bir cümle kuramamıştı. O kadar derin bir susuştu ki bu, kendi vicdanının sesini duyabiliyordun sadece. Bizi sessizliğe hapsetmişti. Önce kendimizi dinledik uzun bir süre. O kadar çok şey varmış ki duymamız gereken. Kimseye anlatamayacağımız, itiraf ederken boğazımızda düğümlenen her şeyi kendimize sessizce söyledik o gün. Öyle bir sessizlikti ki bu, konuşsan hiçbir cümle tarif edemezdi derdini.
Lay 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 lay.